Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Plants versus. Zombies modunu tanıtacağız. Yanımda aa, Clara var. Yani abim. Tamam, şimdi altı tane yerimiz var. Ve ben beş dört tane de zombi aldım.
Ben bir ilk hayır ilk bir tane ben koyayım, sonra sen koy.
Tamam.
Bir, bir tane ben koydum, bir tane de kendi zombimden koyayım. Anam şeyi almışım.
Tamam, bu ne?
<laughs> Traktörcü.
Lan ulti koy.
<laughs> Sık sık. Sık sık öleceğiz.
Vur vur vur.
<laughs> Kaybedeceğiz oyunu.
<laughs> Öleceğiz.
Aa!
Lan. Öldür şunu.
Öldür şunu.
<laughs> Ben
Kar bloklarını kır, şu kar bloklarını ya.
ya.
Ya hayır, yerde kırılıyor. Lan. Tam zubuni kullanmayacağız. Orası açık mı kalsın? Şaka yap.
Tamam. Şimdi bir tane bir tane S koyacağım.
Hı, ne koyacaksın?
Ya hani bir tane S koyuyoruz, bir tane de S mi koyuyoruz anlamı?
Aynen, bir tane kendi zombinden koyacaksın, bir tane de şeyden, aldığın şeyden.
Tamam, ben şunu şöyle koydum. Şimdi aldığım S'den koyuyorum. Futbol zombi.
Aa şey,
Lan bu çok hızlı, bu çok hızlı.
kafa atıyor bu.
Ama bu çok hızlı. Boom.
Ben merak etme, ben yedek almıştım envanterime.
Futbol zombi çok hızlı, onu yasaklıyoruz.
<laughs>
<laughs> Yani geriye kaldı üç tane zombi. Ama elevici koydum. Yana ben de buzlu koyayım, kardeş olsun.
Şöyle bir tane zombi var. Adamlar nereye sıkacağını şaşırıyor ki usta. Aa öldürdüler.
Lan öldün lan şunu. Abi yardım. Özellik kullandım.
<laughs>
Öyle özellikler de var.
Bak şunları da şunları da öldürelim.
Tamam. Şimdi bir tane şey.
Sen koy. Ha sen koydun değil mi?
Hayır, hangisini koysam?
Ben koyayım bekle. Ha sen sen buzluyu dene de. Ona. Tamam.
Karpuz koydum.
Bir tane de kendi askerinden koy.
Şunu koyacağım. Zombi. Ha, abi sen koysana.
Ha benden mi? Ben zombi mi koyayım?
Hayır, şey koy, asker bir tane. Tamam, ben koydum. Lan hayır, yine bu zombi. Öldür öldür öldür.
<laughs> Ulti ulti.
Ulti ulti ultiyi kullanıyoruz.
Ya şu slime'lar çok gıcık ya.
Tamam ben değiştirdim.
Her yer bok götürüyor.
Zombini kaldırdım. Şunu aldım.
Her yer bok götürüyor. <laughs> Abi her yer.
Tamam bunu koydum.
Arkadaşlar bu arada hani benzemesi için birazcık tarla yer yaptık değil mi Görkem?
Evet. Öldürdük. Öldürdüm.
Bekle o zaman ben iki tane şundan koyayım.
Bir tane.
Aa nasıl yapmışlar bunu?
Oğlum bas askeri bu ne? Süper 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 kullanıyorum.
<laughs> Süper kullan, süper kullan.
Lan geri atma. As.
Yenildik.
Yenildik. Bu tur. Ama sadece bu tur. Tamam. İki tane iki tane şey koyalım. Bu sefer iki tane şey koyalım. İki tane.
Bekle bariyer kuralım.
Bariyer kuralım. Dur lan ben karakterlerimi değiştirebilir miyim?
Hmm, şunu. Videoyu kes, karakterlerini al.
Tamam. Evet arkadaşlar karakterlerimi.
Netherite'lı ölmüyor lan.
Ana ceviz çok güçlü. Ceviz çok güçlü. Koydun mu? Tamam. Ben dikenci koyuyorum. Hani bir tane tur var diye böyle hem size bayağı bir tane şey veriyor. İşte biz de onu canlandırıyoruz. Şurayı söyle. Şöyle olsun. Ona arkaya full elektrik koymuş abi.
O ne lan? Ha.
Bir şuraya, bir buraya, bir buraya. Şuraya da. Zombiler mi geliyor lan? Yoksa ineğe mi ateş ediyorlar? Ya inek sürtünüyor. Oha abi çok koydun. O zaman hep zombi koyacağız anlamı.
Ha, çok mu koymuşum? Ben şunu
Baksana üçlü. Ben düzenli yapıyorum. Bayağı bir fazla üçlü koy. Niye benimkileri dalıyorsun?
ya ben kendim kendime vurarak yapıyorum. Ölmüyorlar, üçlüler ölümsüz çıktı. Görkem üçlüler ölümsüz kanka. Ya bak şurada bir tane slime var ya.
Tamam ben hazırladım herhalde. Son bir tane koyayım.
Bekle daha askerlerim var.
Şurayı yana koydu koydum. Abi ben yanlara S koyacağım. Netherite'la vuruyorsun değil mi?
Evet.
Yanları şunları koydum. Tamam.
Nereden geldiler?
Benim param bitti.
Kimler bizi yiyor? İnek, inek cevizleri yiyor.
Benim param bitti abi. Hazır mıyız? Abi.
Kim yiyor?
Bak ben koyuyorum. Koydum.
Bunlar birbirlerini öldürüyor.
Kemik attı. Kemik attı.
Hayır, kemik geliyor. Beşlime saldırıyorlar.
Ha böyle böyle oldu galiba abi. Baksana. Dip dip olduğunda onu. Mezarlık koydu abim. God Try koyuyorum ben de o zaman.
O ne lan?
Büyük bir şey.
Arkadakini atacak mı acaba?
Hayır, ben de merak ettim. Cevizleri kıramıyorum.
Cevizlere ne yapıyorsun psikopat? Aa, bir tane daha regular sonra. Hayır, benim daha zombilerim var.
Şimdi kaldırayım ben. Orada zombi niye alıyorum?
Oha, ben daha asker koyacağım. Bekle, benim daha koymadığım birkaç asker var. Yiyin lan bunları. Çok mu oldu?
Bence de.
Ölün.
Ben iki, iki üç tane de el attım. Çünkü fırtına, zombi fırtınası. Fırtınalar var ya. Tamam yeter. Zombi fırtınası. Bir de God Troll koyayım şuraya. God Troll'ü öldürelim.
Bu şeyler ölmüyor lan. Ben su ejderhaları yok ediyorum. Ne yaptın lan sen oraya?
Hiçbir şey abi. <laughs>
Sen öyle yaptıysan ben de yaparım.
Aa Gökhan fazla zombi turu geldi.
Has. Burada ani bilmiyorum. Fazla zombi türü çok güçlü ama.
Elektrikler. Size güveniyorum.
Ya bir bok yapamazlarsa.
Ölüyorlar hepsi. Ulti basacağım, ulti basacağım. Şapka.
Bir tane ceviz yerini kırmışlar, iki tane ceviz yerini.
Lan bütün şeylerim var.
Uy, abi bak ne yaptım.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Gökhan mezardan çıkıyorlar.
Ultiyi kullanıyorum. Ultim şey.
Ben de ultimi kullanıyorum.
Anında hasar. Ultim bu. Ultiyi kullan. Ulti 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 ulti.
<laughs> Oyun G G.
on dakika olmuş lan. Abi video çekmeyesek ya.
Bekle, bekle.
Sırf şu şey yüzünden. Buraya bir sürü koydum. Deneten. Bak sırf şu şey yüzünden.
O ne lan?
Bak bu. Bak bu.
Ya gördüm.
Kaç tane koymuşsundur acaba?
Bu arada ve
Veda edelim ya. Veginan tur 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 tur. Lan ne oldu? Herkes öldürdü.
ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Ne oldu?
Ben bir Clara'yım.
Abi ben bunları hızlı öldürmek için şunları koyuyorum.
Bunları asla öldüremezsin. Hepsini öldürüyor.
Anında hasar kullanıyorum ona. Ulti.
Adam anında hasar yemiyor ki usta. Lan bahçeden çıkıyor bu. Oyun kurallarını. Aa bekle, şeyi çağırmamıştım. Bekle o zaman.
Pardon, şunları kır.
Ha, o natural zombi mi?
Zom.
Hmm, zombos.
Aynen.
Evet.
Arkadaşlar mı video?
Evet. Şimdi şunu silelim. Şimdi buraya anında hasar atacağım. Bakalım ki.
Gökhan ben ben maçı hazırlıyorum, merak etme. Sen sadece zombozu al.
Emin misin?
One spread, that's alright.
Ben de bir şey koyasım var. Bir iki üç tane. Tamam mı?
Tamam. From message. Azıcık da atanlardan alayım. Sen ben coşkuyu veriyorum. Veriyorum coşkuyu.
Evet arkadaşlar, finale böyle hazırladık.
Coşkuyu veriyorum.
Hazırlan. Abi ön...
Tamam, bunu sen istedin.
Abi ön üstteydi.
Tamam, bunu siz istediniz.
Hmm.
Arkadan koyayım da birazcık bir oh.
Zombos. Oğlum buraya dön lan.
Hayatlı hayat adamın şeyinde değil ki. Bit bitkilerin de şeyinde.
Görmüyor mu ya?
Ha.
Ha, ona dalıyor. E bu iyi. Lan ne yaptın?
İki tane koydum.
Özellik kullan. A- abi ben özellikleri alıyorum.
<laughs> Sen al özellik. Gökhan fight'ı göster. Fight'ı yukarıdan göster.
Biri öldü. Lan tek şeyler kaldı.
Hayır, iki tane zombos geliyor.
Tek yapacak bir şey kaldı.
Beşli koymak.
Hayır. Tamam, bunu siz istediniz.
Gökhan izle izle. Sen göster göster fight'ı. Oyunum dondu. Oha, zombosu bile. Arkaya baksana şuraya.
Hı hı. Öldürecek.
Ne çıktı lan onun içinden? Elmaslar benimdir.
Dur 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 dur. Dur dur dur.
Lan durun durun.
Durun durun dur. Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Çok güçlü lan.
Benim lan hepsi.
Lan niye?
<laughs>
Adam hepsini sattı. Bu yer benimdi.
Sans'ı tavlamak için. Tamam, ben güle güle Sans'ın evine gidiyorum.
Tamam.